Önce şunu söylemek istiyorum. Buradan e, TikTok'ta bir kullanıcı var. Özellikle bu işin peşini bırakmayan Ali isminde bir kardeşimiz var.
Hı hı.
Çok çabalıyor Ferdi Aydın'la beraber.
Hı hı.
Onlara çok teşekkür ediyorum. Bakın bizim bu olayı gütmemizin sebebi şudur. Başka kadınlar balkondan düşmesin. Buradaki lütfen ince mesajımı algılayın. Hiçbir kadın kendi kendine balkondan düşmez.
Çok teşekkür ediyoruz size yayınımıza bağlandığınız için.
Çok teşekkür ederim Esra Hanım.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Hoşçakalın.
Şimdi e, evet gerçekten doğru şeyler de hani söylüyor. Neden? Bir, duydukları, etraftan duydukları otuz kilonun altına düşmek, Sultan'ı hiç bırakmamak. Gerçekten Sultan'ı hiç bırakmadıklarını biz de birçok şeyden duyuyoruz. Sultan'ı hiç rahat bırakmıyorlarmış. Yani rahat bırakmıyorlar. Hep birlikteler, hep beraber kalıyorlar. Şimdi bu yeni yeni otuz kilonun altına düşme mevzusunu duymaya başladık. Hani bununla ilgili kaçak var mı? Uyuşturucu madde, yasaklı madde satışı yaptıkları, işte aracı oldukları ile ilgili de iddialar var. Şimdi bunların hepsine iddia demek zorundayız. Birçok hani e, bunlar mutlaka ortaya çıkaracaktır. Bununla da ilgili incelemeler yapılacaktır. Şimdi bir de Zeynep Hanım varmış hattımızda.
Ama
Çok telefon geliyor, yetişmeye çalışıyoruz. Zeynep Hanım kim arkadaşlar? Ha. Evet. Şimdi bize bağlanan Uluhan'ın küçük kardeşi tarafından bir çocuk vurulmuş. Onun annesi hattımızda. E, merhabalar Zeynep Hanım.
Merhabalar Esra Hanım.
Çok geçmiş olsun öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Oğlunuz nasıl?
Yani oğlumun tedavisi hala devam ediyor. Ee, çok ağır operasyonlar geçirdi ağzından silahla vurulduktan sonra. Ee, iki kere üç.
ağzından mı?
Ağzından silahla vuruldu.
Evet, evet ağzından vuruldu.
Ay yavrum.
Tuğrulhan Yücekaya tarafından ağzından silahla vuruldu.
Uluhan'ın kardeşi tarafından ağzından vuruldu. Ya kaç yaşında oğlunuz?
Evet. Benim oğlum on dokuz yaşında, e, yirmi yaşında olacak Ocak ayında.
Ne zaman oldu bu olay?
Bu olay e, Esra Hanım Haziran'ın onuydu. Oldu.
Evet. Haz-
Tuğrulhanların kendi evindeyken oluyor bu olay. Oğlum oraya gidiyor. E, oğlumun yüzüne e, silah doğrultuyor.
Hı hı.
E, işte korkuyor. Oğlum diyor ki hayır diyor, yüzüme diyor. İşte e, çek diyor falan böyle. Ondan sonra e, size verdiğim vaatlarda da var, görürsünüz. Dudağının üstünden, e, dişlerinden, diline, daha sonra e, boynunun arkasında kurşun kalıyor. Burada müdahale edemediler Çınar'da. Bir Yalova'yı sevk ettiler.
Hı hı.
Bayağı sonra.
Ses çok kötü arkadaşlar.
Yalova'da da müdahale...
Sesi tekrar bir sesiniz çekmiyor. Bir tekrar bir yere bir çekebilen bir yerde olabilir misiniz?
Geliyor mu şu an sesim?
Ee, biraz kesik kesik geliyor. Benden önce konuşuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kesik çünkü telefon sesi.
Yani bu çocuk yani
Ya bu çocuğu ben gördüm. Ee, gerçekten o kadar korkunç bir şekilde vurulmuş ki ağzından, tüm dilinden, boynundan. Yani e, şimdi hepimizin de evlatları var. Korkunç bir şey Allah'ım yani Allah korusun ya Rabbim ya.
ya hayır yani şimdi bu o zaman bu çete iddiaları doğru mu yani? Şimdi bu Uluhan dediğimiz kişi e, Osman'la samimi, Osmanlı arkadaş.
Evet.
Bu vuran kişi
Dün Uluhan'la biliyorsunuz bir konuşma yaptık, bir röportaj yaptık. Hiç bizim çeteyle alakamız yok, böyle bir şeyimiz yok. Tuğ çetesi diye bir şey yok dedi. Sonra yayınımıza bağlanmak isteyenler oldu. Aslında Uluhan'ın kardeşinin on dokuz yaşındaki bir çocuğu ağzından vurduğu Haziran ayında söylendi. Ee, ama annenin başka bir şey söyleyeceğim. Osman'a bağlanacak konu, o yüzden. Bağladınız mı tekrar Zeynep Hanım'ı? Evet. Bir de arkadaşlar kontrol etmeden kimseyi bağlamayın. Zeynep Hanım bağlayacağınızı zaten biliyordunuz. Heh.
yani on dokuz yaşındaki bir çocuğu muhtemelen o yaşlardaki bir çocuk silahla ağzından vuruyor. Ya bu, bu bir dehşet ya. Yani bunun içerisinde Uluhan var. Uluhan'ın kardeşi vurmuş. Osman bu işin neresinde? O evde Osman var mıydı?
Hı hı.
O zaman bu çete iddiaları doğru mu? Çete iddiaları doğru.
Şimdi çete iddiasının doğru olup olmaması neden önemli arkadaşlar? O zaman Çağrı Bey'in dediği gibi e, Tuğyan Osman'dan silah isteyebilir.
İstedi. Ha, ister.
Yani bu o zaman olabilecek bir şeye gelir. Yani hayır asla öyle bir şey olmadı deniliyor ya. Zeynep Hanım.
Efendim Esra Hanım.
Ha, şimdi sesiniz çok daha net geliyor. Şimdi e, çok geçmiş olsun öncelikle.
Evet.
İnşallah bir an önce oğlunuz sağlığına kavuşur. Şu an daha iyi durumda mı?
Şu an daha iyi Esra Hanım. Tedavisi devam etmekte. Ee, bir ay sonra vücudundan kemik alınacak, e, damak nakli yapılacak.
Ay Allah'ım ya Rabbi.
Hı hı.
Çok üzüldüm gerçekten öyle.
İnsanlık değil bu ya.
Benim de bir oğlum var Allah'ım yani Allah size sabırlar versin.
İnsanlık değil.
Yani biz çok zor şeyler yaşadık Esra Hanım. Yani çok zor süreçlerden geçtik. E, tehditler, e, her şeyi yaşadık. Ve bu çocuk, evet, hayır çıktı.
Kardeşi cezaevinde herhalde şu anda değil mi? Ne?
Adalet sistemimiz o kadar güzel işliyor ki iki buçuk ay yattı ve çıktı.
İki buçuk ay mı? Bir insanı ağzından vuruyorsun, iki buçuk ay mı yattı bu çocuk?
Evet, iki buçuk ay. Evet, evet, evet Esra Hanım.
Kasten öldürmeye teşebbüs nasıl iki buçuk yat- ay yatar?
Ya bu nasıl olur ya? Nasıl oldu bu?
Evet. E, çünkü bilmiyorum yani Esra Hanım, e, bu insanın babası oğlu için o kadar güzel ifadeler verdiriyor ki eski polis olduğu için. Yani e, biz de şaşkınlık içerisindeyiz ailemizle birlikte. Biz e, Çınarcık'ta yaşıyoruz. Benim bütün ailem Çınarcık'ta yaşıyor. Ben İstanbul'da ikamet ediyorum ama yazları geliyorum buraya. E, yani bu çocuğun on bir on iki tane dosyası var benim oğlumu vurmadan önce. Ve üç ay yatıyor, iki buçuk üç ay yatıyor, çıkıyor.
Üç ayda bir insanı damağından ağzından vurmanın cezası üç ay mı? Ben buradan da gerçekten Adalet Bakanlığı'na da seslenmek istiyorum. Ne olursunuz savcılığa da sesleniyorum.
Evet, ben evet ben de seslenmek istiyorum.
Bu böyle bir şey yani bu o zaman böyle bir şey olamaz. Üç ay ya.
<laughs> Maalesef.
Ve ve ve
Bir dakika, dava sonuçlandı mı, devam mı ediyor?
Hayır, devam ediyor. Davamız hala devam ediyor.
Ama yine de yani sonuçta sen çocuğu ağzına vurmuşsun. Bir resimleri görseniz Allah'ım ya. Gerçekten korkunç. Ne peki, kaza mı dediler? Ne dediler de buna çıktı?
Ee, şöyle e, beni yani e, bu kaza bile olsa bu asla kabul edilir bir şey değil. Ee, benim oğlum neden silah taşımıyor hiç cebinde? Benim oğlum bıçak bile taşımaz cebinde. Neden benim oğlum hiç kimseye e, şaka yapmıyor da silahla benim oğluma şaka yapılıyor? Ben bunu önce bir sorgularım.
Şaka yaparken mi vurduk dediler?
Göya öyleymiş Esra Hanım. Kendi ifadesi Tuğrulhan Yücekaya'nın işte şaka yaparken kazayla oldu. Ve benim oğlum vuruluyor. Olay yerinde benim oğlumu bırakıp kaçıyor, silahı saklıyor. Ve bu silah Esra Hanım şok olacaksınız. Çınarcık'ta e, Işık Market'in sahipleriyle birlikte Osmanlarla birlikte kavga ediyorlar. Osman belinden bu silahı çıkartıp Tuğrulhan'a verdi.
Bu silah Osman'ın silahı mı?
Bu silah Osman'ın silahı. Ben benim oğlum hastanede yatarken Osman'a da söyledim. Oğlum dedim bak bu silahı çıkarttım. Biliyorum ki Tuğrulhan dedim bunu e, denize attım demiş. Ama atmadı. Benim e, olan yerinde çocuğumu bırakıyor kendi evinde. İlk önce silahı atmaya gidiyor.
İnanamıyorum şu an.
Evet, benim oğlum yanlayak ağzı o şekilde e, yoldan geçen bir motoru durduruyor. Motorun arkasında tek başına hastaneye gidiyor.
<gasps>
Benim çocuğumu e, şakaysa, kazaysa bu. Neden benim çocuğumu ölüme terk ettin?
Korkunç yani, kanım dondu gerçekten. Ve üç ay, üç ay ben buradan savcılığa da, Yalova savcılığın, Yalova'da işlemde herhalde bu.
Ben de, ben de evet sesleniyorum Esra Hanım, sizin aracılığınızla.
Sesleniyoruz lütfen, bizim de çoluğumuz çocuğumuz var. Allah aşkına bir çocuğu ağzından vurmanın cezası nasıl üç ayda çıkmak olabilir? Nasıl olur ya?
Ee, evet, maalesef, maalesef. Yani e, devletimiz arkamızda olsun. Gerçekten e, e, Tuğrulhan'ın e, tutuksuz yargılanması için avukatı şu şekilde sunmuş. E, bu çocuğun okul hayatı içeride geçmesin. Bu çocuğun okul hayatı var dışarıda, okulunu okusun deyip de. E peki e, benim çocuğum yoğun bakımda yatarken üniversiteye girecekti. Benim çocuğumun okul hayatı ne oldu? Ve zaten Tuğrulhan okuyan bir çocuk değil Esra Hanım. Okuldan defalarca atılan, okuldan e, artık okula bile geri dönemeyen bir çocuktu.
Yazık. Gerçekten e, çok üzüldüm. Çok geçmiş olsun. Allah korumuş. Gerçekten öyle de bilirdi yani. Gerçekten öyle bilirdi. Allah yani bir yardımımız, desteğimiz olursa bir ameliyatla ilgili, bir şeyle ilgili bilmiyorum şu süreç. Çünkü ben gördüm, çok etkilendim fotoğrafları. Çok üzüldüm.
Hı.
Bir yardımımız, bir desteğimiz olursa biz de elimizden geleni yapalım.
Yani, çok teşekkür Çok teşekkür ederim.
Gerçekten elimden geleni yapmak isterim.
Sağ olun.
Ben bireysel olarak da yapmak isterim. Ben de bir anneyim, benim de bir oğlum var. Bir desteğim olursa sonuna kadar yardımcı olmak isterim. Şu söylediğinize gelmek istiyorum bu konuyla ilgili olarak. Şimdi benim çocuğum da olunca ben bundan çok kaçtım yani.
Hı hı.
Şu kötü oldum.
Biz hala ailece tedavi görüyoruz Esra Hanım. Biz hala e, ben, eşim, e, keza oğlum, küçük oğlum, biz hala tedavi görüyoruz. Çünkü olayı atlatamıyoruz. Hele ki serbest bırakılıp davul zurnayla Çınarcık Meydanı'nda bu çocuğu karşılamışlar. Siz nasıl bir anne babasınız? Sizde hiç arlanma, utanma yok mu? Devlete, millete çocuğunuz hayırlı bir şey yaptı da cezaevinde yattı çıktı mı sanki? Siz davul zurnayla karşılıyorsunuz. Dün babası bir şey paylaşmış Esra Hanım.
Olmaz.
Bunu da söylemek istiyorum. Hatta size attım ben. Paylaşırsanız.
Söyleyin.
Ee, beni arsızlıkla suçlamış babası. WhatsApp durumunda paylaşmış. Ee, arsız arsız e, hala buralara gelip dolaşabiliyor musun demiş benim için Çınarcık'a.
İnanamıyorum.
Benim alnım ak. Hiçbirinden korkmuyorum. Oğlu dün habire motorla yanımdan geçiyor. Böyle e, sanki beni tahrik eder gibi.
E sizi mağdur, mağdur olan sizsiniz.
<laughs> Acayip bir şekilde.
Hem suç.
Evet.